Arkadaşlar şimdi sınavdayız.
Lastikler nasıl?
Sınav videosu çekiyorum. Gerçek sınav videosu. Kaputu kontrol ettik.
Altta neler var?
Neler var anlat. Saydı ve biniyoruz.
Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Tamam. Göstergeler ne?
Devir saati, yakıt saati, kilometre saati.
Selektör yap. Devam. Arkayı kontrol et.
Paralel parka doğru geliyoruz.
5'e 4.
6'ya git.
Ya 4 ya 6.
Biraz daha yanaş. Güzel. Evet arkadaşlar, 6 numaraya geldik. Bakalım. Şu an arabalar hepsi sınavda. Bizim araç da geldi. Çizgide durdu gördüğünüz gibi arka tekeri sarı çizgiye geldi durdu. Direksiyonu sağa çevirdi. Geldi, ölçülerimiz belli. Bir dubayı geçti, iki dubayı geçti. Arka teker sarıya değdi. Ön teker de sarıya değdi. 10 numara parkını yaptı. İşareti aldı tamam diye. Şimdi çıkacak. Canlı canlı videomuzu çektik.
Az yavaşla. Arada mesafe açılsın. Öndeki fren yapacak çünkü.
Arkada araba var.
Arkada da araba var ama. Evet. Sen de dur.
Ani fren alanına geldik arkadaşlar. Ani frenimizi de yaptık. Sol sinyalimizi yaktık, çıktık. U dönüşüne doğru gidiyoruz. Geldik U dönüşüne. Öğrencimiz önceden sinyalini yaktı, sol sinyalini. Kontrollü bir şekilde devam ediyor. Yokuş kalkışa doğru geliyoruz.
En baştaki dubaya kadar git. O dubadan bu sarı çizgiye kadar.
25 metreye geldik arkadaşlar. Şimdi ben burada size bir şey de göstereyim. Bugünkü başarımızı gösterelim. Daha da cesaret alın yani. Bize gelin, pişman olmazsınız.
25 metremizi de yaptık. L Park'a doğru şimdi yol alıyoruz. Arkadaşlar L Park'a geldik.
Ben iyi yattım. Saat kaçtı yattığımda?
Tamam.
2.30'u geçiyordu.
Tamam sen yap gel.
2.30-3 arasıydı.
L Park'a geldik. İndik arabadan. Bakalım öğrencimiz ne yapacak. Ölçüde durdu. Gördüğünüz gibi iki arasında. Canlı canlı sınav. Başarılı öğrenciler. Parkını yaptı. Şimdi çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Duba aralarında ölçüsünde durdu ve çıktı. Duruyor. Hocalar biniyor burada. İniyoruz. Nasıl hocam, öğrencilerimizi beğendiniz mi? Adnan hocam. Öğrencilerimizi beğendiniz mi?
Güzel güzel.
Evet, Yusuf hocam da geldi, bindi.
Teşekkürler.
Şimdi Yusuf hocamıza da söyleyelim. Öğrencilerimiz nasıl bugün hocam genelde?
Gayet iyi.
Teşekkür ederiz. Sizin de elinize, emeğinize sağlık hocam. Hakkınızı da helal edin. Bugün sizi yorduk biraz.
Helal olsun, ne demek. Böyle başarılı olduktan sonra insan mutlu da oluyor.
Evet.
Allah'ım kazası belası sürüşler nasip etsin.
Amin.